Selamünaleyküm FORMEN Motors'un değerli aboneleri. Yepyeni bir videodan, yeni bir araçtan herkese merhabalar. Ben Ramazan Usta. Aracımız Seat Leon 1.2 TSI 2015 model. Müşterimiz bizlere Kocaeli Darıca'dan ulaşıyor arkadaşlar. Güçlendirilmiş mekatronik tüp uygulaması yapacağız bu araca. Kilometresini paylaşayım, sonrasında devam edelim. Aracımız şu an şöyle paylaşalım. 66.000 kilometrede arkadaşlar. Müşterimiz de kendisi de burada. Hoş geldin abicim, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Aracımızla ilgili şu anlık problemlerim var mı şanzımanla ilgili?
Ufak çaplı bir geri kaçırma problemimiz var.
Hı hı.
Onun haricinde tedbir amaçlı tüp değişimi için geldik.
Hı hı. İleriye dönük kavrama.
YouTube'dan takip ediyorum sizi. Oradan buldum.
Hı hı. Hoş geldiniz. İleriye dönük kavrama, aynı şekilde volant, işte mekatronik gövde arızaların önüne geçmek için tedbir amaçlı, doğru mu?
Aynen öyle. Evet, doğru.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Arkadaşlar işleme geçeceğiz birazdan. Aracımızı kaldıracağız. Kaldırmadan önce sizlere paylaşmak istedim. Dün bir tüp uygulaması daha yapıldı. Şimdi aracımızı kaldıralım ve hızlı bir şekilde değiştirelim. Çünkü müşterimizin yolu uzun. Tekrar kendisini geri yollayacağız. Sizlerle beraber görelim. Mekatronik tüpümüz gevşek mi değil mi? Farklı bir durum var mı yok mu? Sizlerle beraber görelim. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Tüp uygulaması yapıyoruz. Fakat bazı arızalarda güncelleme gerekebiliyor DSG ile ilgili. Özellikle işte 2D kaldırma vesaire, bunlar yeri geliyor yazılımla çözülebiliyor arkadaşlar. Bunu da paylaşmakta fayda var. Lakin birinci olarak tüplerimiz olumlu bir şekilde çalışması lazım. İçindeki barı sabit olması lazım, gevşememesi lazım. Bunlar önemli. Kavramanın bugün en çok bitme sebeplerinden bir tanesi tüptür arkadaşlar. Geri kaçırmanın da aynı şekilde. İşleme başlıyoruz. Aracımızı kaldıralım ve sizlerle beraber sökmeye başlayalım. Aracımızı kaldırdık arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Hem motor yağ bakımı olacak hem de geliştirilmiş tüp uygulamasını gerçekleştireceğiz. Kartelimizi açtık. Karteli açtığımızda müşterimiz de burada zaten kendisi. Büyük ihtimal tüp yağlıydı. İlk etapta baktık gevşek değildi arkadaşlar. Normalde herhangi bir lokma, cıvata vesaire kullanmadık. Doğru mu abi? Bak kendisi de burada arkadaşlar. Herhangi bir algı vesaire yapmıyoruz. İlk etapta baktık gevşek değildi. Doğru mu?
Evet.
Şimdi kuru bir elle deniyoruz. Zaten şöyle yaptığımız zaman görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Normal şartlarda biliyorsunuz bunun çok sıkı bir şekilde sıkıldığını, 200 Nm torkla sıkılıyor. Bakın ben şu an elle gevşetiyorum. Tüpümüz gevşek ve ileriye dönük bu tüp iyice gevşeyecek, basıncı kaçıracak. Kavramanız bitmeye başlayacak. Arkadaşlar bugün kavramanın gerçekten maliyetleri çok pahalı. Artı volant, artı işçilik, işte sökmesi, takması, şanzıman yağı, bunlar önemli. Bu uygulamalar tamamen sizler için. Elle gördüğünüz gibi rahat bir şekilde gevşetiyorum şu an.
Normal şartlarda dediğim gibi çok sıkı olan bir tüp ve şunu belirtmekte fayda var. Gevşek olan tüp eğer basıncını kaçırmışsa içeriden, bunu sıksanız dahil maalesef randıman alamayacaksınız. Çünkü içerisindeki basınç kayboluyor. Kaybolduğu için de eski basıncı tutamıyor. Fabrikasyon basınç olması lazım içerisinde. Şu an bizlerin uygulayacağı tüpün içerisinde fabrikasyon bar basıncı mevcut ve bir daha gevşeme yapmayacak arkadaşlar. İşlemi sizlere paylaşacağım. Onu paylaşmadan önce motor yağını da paylaşmak istiyorum. Normalde müşterimiz ne zaman almıştın abi arabayı?
Kasım ayı.
Kasım ayında almıştı ve aldığında bakım yapılmış denilmiş daha doğrusu. Ortalama yağ bakımı 400-500 lira filan gibisinden söylemiş satan kişi. Arkadaşlar şu an yağın fiyatları o rakamlarda. Sizlere bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. O yüzden burayı da paylaşmakta fayda var. İkinci el aldığınız araçlarda kesin ve kesin alır almaz bakımınızı yaptırın. İnsanlar kandırabiliyor. Bakım yapmasa bile yaptık diyor. Bir yağ filtresi değiştiriyor veya hava filtresi değiştiriyor. Biz bakımı yaptık diyor. Veya bırakıyor, usta yaptım diyor, yapmıyor. Arkadaşlar bunlar çok hassas konular. O yüzden önemli bir şekilde tedbir almamız gerekiyor. Araç kullanıcılarının dikkatini, özellikle ikinci elde. Bakın Kasım ayındaki bir yağdan bahsediyoruz. Ortalama 3000 civarı mı oldu?
4000 kilometre.
4000 kilometrelik bir motor yağından bahsediyoruz. Sizler de yorum yazın arkadaşlar yorumlar kısmına. Bakalım 4000 kilometrelik bir yağ mıymış bu? Şu yağın rengine bakın arkadaşlar. 4000 kilometreden bahsediyoruz. Arkadaşlar bugün araçlarımızın motorlarındaki problemlerin birinci sebeplerinden bir tanesi tamamen motor yağı. Yüksek makinalarda BMW'de vesaire Vanos sürekli bozuluyor. İşte diğer araçlarda EcoBoost motorlarında kranklar yatak sarıyor. Piston kolları işte bloğu patlatıyor vesaire. Motor yağı verimsiz olursa hiçbir şekilde randıman alamazsınız. Kullanacağınız motor yağları onaylı motor yağı olması lazım. Markaları güzel olması lazım. Her önümüze gelen yağ kullanırsak, her bakımda farklı bir yağ kullanırsak üzülen biz oluruz maalesef. Bunlar önemli gerçekten. Bir de aracımızın mekatronik yağı değişirken şanzıman yağını da açtık. Bunu da değiştiriyoruz. Ayrıyetten mekatronimizin içindeki mekatronik yağımız biraz koyu arkadaşlar. Ben ilk defa bu kadar koyu bir yağ gördüm. Normal şartlarda berrak oluyor. Çok kilometre yapan araçlarda normal ama bu kilometrede bu modelde maalesef çok koyulaşmış. 60.000 kilometre aralığını <clears throat> geçirmeyelim. Yağ filtresini de gevşeteceğim. İki yağımız da güzel bir şekilde süzülüyor. Bakım yapmayacaktık normalde ama arkadaşlar bu yağ filtresi olsun, işte bu motor yağı olsun. Müşterimizin midesi bulandı. Biz de kendisine bilgiyi verdik. Bunu da aradan çıkartacağız ve temiz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. İşlemlerimiz devam ediyor. Tüpü sökelim. Sonrasında tekrar devam. Yağ filtremizin montajını gerçekleştirdik. Aynı şekilde kartel tapamızın Değişimi oldu. Gördüğünüz gibi sıfır tapa. Arkadaşlar 2-3 bakımdır eski tapayı kullanmışlar maalesef. Bizler değiştirdik. Alüminyum tapalar vesaire çok önemli. Bu tapaların üstünden pul çıkmıyor. Daha önceki videolarda bahsettik. Mekatronik tüpümüzün alt dişlisini, yani alt tasını daha doğrusu taktık, yerine 3 tane civatamızı sıktık. Şimdi sizlere mekatronik beynin içinden çıkan rengi paylaşacağım. Bakın biraz ben yıkadım. Şuraya geldi. Şimdi biraz daha yıkayacağım. Bildiğiniz siyah bir sıvı akıyor içinden. Bakın şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Normalde şu renge bakar mısınız? Normalde bu şekilde renk olmuyor. Şuradan daha net paylaşırım. Şimdi flash vurduğu için görünmüyor. Resmen sipsiyah akıyor. Mekatronikte daha önce işlem olmuş olmamış bilemeyiz. Arkadaşlar 10.000'de 20.000'de bile açılabiliyor. Yeri geliyor. Fabrikasyon problemi olduğu için. Gördüğünüz gibi şu renge bakın. Görüyor musunuz içini? En son tavayı paylaşacağım. Biraz yıkayalım. Bunun içerisinde toplam 1.100 gram, yani 1.100 mekatronik yağı çalışıyor. Şanzıman yağı ayrı zaten. 1 litre 100 gram yağ var arkadaşlar. Komple revizyon. Yıkadıkça berraklaştı biraz da. Bir havayla kurutacağım. Ondan sonra tüpümüzü takacağız ama şunu sizlere paylaşayım diye tavaya aldım. Görüyor musunuz? Müşterimiz de burada zaten. İçerisi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten yağ siyah bir yağ olarak akmıştı. Müşterimiz şunu söyledi. Ustam bu manuel şanzıman yağı buradan daha da temiz çıktı dedi. Normal şartlarda manuel şanzımanın yağı daha da yorulması lazım. Baktığımız kadarıyla. Daha önceki işlemlerden örnek olarak sizlere söylüyorum. Şimdi burayı biraz da yıkayalım şöyle. İyice ne varsa çıksın arkadaşlar. Evet. İyice süzülsün. Birazdan mekatronik tüpümüzü takıyoruz arkadaşlar.
DQ200 akümülatör kit uygulamasını yapacağız şimdi sizlerle beraber. O-ringimizi güzel bir şekilde yağladım. Zaten yağlı geliyor. Tasımızı taktık. Şimdi tüpümüzü takacağız. Şöyle biraz net bir yere geçeyim arkadaşlar. Şöyle çeviriyoruz. Bir daha gevşeme yapmayacak Allah'ın izniyle. Ve hidrolik basıncı her zaman fabrika değerinde içerisinde mevcut olacak. Kullanıcılar da rahat edecek bundan sonra. Rahat bir şekilde sıkıyoruz. Zaten tatlı bir sıkı olacak. Çok aşırı bir şeye gerek yok arkadaşlar. Yüklenmeye. Sonrasında kartel montajını gerçekleştireceğiz. Şanzıman yağlarımızı buradan alttan koyacağız. Bir tane burada da tapamız var. Bir de burada, onu da sizlere paylaşacağım. Evet. Neredeyse sona geldik. Teşekkür ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir aparat taktım üstüne. Şuradan daha net gösteririm. Da şöyle yapayım. Evet. Normal tatlı bir şekilde sıkacağız, bırakacağız arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yeterli. Çok fazla asılmaya gerek yok. İşlemimiz bu kadar basit. Birazdan karteli takacağız. Motoru bu şekilde geriye doğru ittireceğiz arkadaşlar. Kartelimizi takıyoruz. Hatta biraz şöyle beklesin. Şu içerisinde kalan sprey kalıntıları vesaire aksın arkadaşlar. Kartelimizin montajını gerçekleştirdik. Manuel şanzıman yağımızı aynı şekilde doldurduk arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Borumuzdaki renk kırmızı gördüğünüz gibi. Fakat bu renk otomatik şanzımanlara yağ doldurduğumuz için kırmızı ATF'lerden iz kalmış arkadaşlar ve çıkmıyor yıkasak dahil. Şu an 2 litre şanzımanımıza yağ doldurduk. Manuel şanzımana aynı şekilde 1 litre mekatronik yağ doldurduk. Biliyorsunuz üst taraftan hallediyorduk daha önce. Bu cihazları almadan önce daha doğrusu. Cihazlarımızı aldık. 8 litre şanzıman yağı vardı. Şöyle paylaşayım. Yağımızın rengi Gördüğünüz gibi ayçiçek mübarek. Aynı şekilde burada da 2 litre DSG mekatronik yağı vardı, yeşil arkadaşlar. 1 litre mekatronik tüpünün içine, pardon, mekatronik gövdesinin içerisine doldurduk. 2 litre de buraya aynı şekilde dolum işlemi yaptık. Alttan güzel bir şekilde oldu. Üst taraftan bir şey sökmeyeceğiz. Aracı indireceğiz. Motor yağ dolum işlemi, hava filtresi, aynı şekilde polen filtresi değişecek. Sizlere paylaşmak istedim. İşlemlerimiz devam ediyor. Araçta en son bir yol testi de yapacağız. Şanzıman kulağımızı da taktık yerine. Aracımız filtre montajını gerçekleştirdik. Aynı şekilde birinci pistonun bujisini söktük arkadaşlar. Onu da kontrol ettik. Normal şartlarda biliyorsunuz burada marşı, işte buradaki akümüzü, akü alt ayağını vesaire komple söküyorduk. Buradan yağ dolduruyorduk. Bizlere de çok eziyet oluyordu. Hem de zaman kaybı. Alttan bu işlemi hallettik. Zaten de biliyorsunuz diğer videolarda onu paylaşmıştım. Şimdi motor yağ dolum işlemine geçtik. Sonrasında bir polen işlemimiz var. Ve teste çıkacağız müşterimiz arkadaşlar. 504 507 onaylı yağımızı kullanacağız. Şöyle sizlere paylaşayım, ben kapağını vesaire açtım. Şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. 504 507 bu motoru Volkswagen'in bu motora belirlediği yağ referansı. Normal şartlarda bakalım burada gözüküyor mu? Normalde etiketler oluyor arkadaşlar. 504 507 Volkswagen kullanıcıları bilir ama burada kitapçığa bakın diyor. Evet, şimdi kameramı tutuyorum ve dolum işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Aparatımızı da koyduk. Polen filtremizi söktük arkadaşlar. Polen filtresiyle alakalı da kısa bir bilgi vereyim. Müşterimiz egzoz kokusundan, toz kokusundan biraz rahatsız. Normal şartlarda kullanacağımız şu an filtre karbonlu arkadaşlar. Aracın üstünden çıkan normal düz filtre. Zaten içerisi de dolmuş. Sizler de kendiniz değiştirebilirsiniz. Basit bir işlem aslında. Lakin arkadaşlar elimizden geldiği kadar karbonlu kullanmaya özen gösterelim. Karbonlu filtreler egzoz kokusunu, tozu vesaire direkt tutuyor. Özellikle trafikte egzoz kokusu çok geliyorsa karbonlu kullanmanızda fayda var. Sizlere tavsiye. Yol testindeyiz arkadaşlar. Müşterimizle beraber yol testine çıktık. Ben sağ taraftayım ve otobandayız. Şu an saatimiz 9'a geldi.
Son olarak ateşleme bujilerini değiştirdik. Bilgisayarda arızaya düşmüştü. Fakat dördüncü ateşleme bobini sarmış. Sebebi de bu kilometreye kadar bobini söküp bir buji kontrolü yapılmadığı için arkadaşlar. İridium buji işte 60 bin 90 bin kilometre vesaire doğrudur ama daha da erkene çekebiliyor. Kullanılan yakıt, motor yağı vesaire çok önemli. Keza aracın daha önceki bakımları belli oldu yani biz kontrolleri gerçekleştirdiğimizde. Arkadaşlar servis bakımlı bir araç dahil olsa, aracınız 30 binde dahil olsa buji kontrolü vesaire yaptırın. Göstergede herhangi bir hata yoktu ama bilgisayara düşmüştü. Müşterimizin belli başlı şikayetleri var işte. Sarsıntı vesaire. Bunlarla ilgili kendisi kullanacak, bizlere de geri dönüş sağlar. Şu an şimdi çıktık, daha doğrusu 5 dakika vesaire oldu otobana. Hocam var mı söylemek istediğim bir şey? Deneyimin nasıl?
Şu anda gayet iyi.
Hı hı.
Bakalım birazcık daha uzun süreli kullanımdan sonra daha iyi geri dönüşler sağlayacağım zaten.
Evet. Hı hı.
Bunda yana şüpheniz olmasın. Emeklerinize sağlık. Teşekkürler.
Rica ederim. Arkadaşlar ne işlem olursa olsun anında zaten tepkimeyi alamazsınız. Şöyle bir işlemle tepkimeyi alırız. İşte kavrama bitiktir. Bitik kavramada kullanırız. Veya debriyaj bitiktir, bitik debriyajda. Örnek veriyorum, aracın bujileri bitiktir. Ateşleme verimli değil, performans arabadan alamazsınız. Bunlar da hemen etkiyi alırsınız. Bu tüp gevşekti fakat tamamen gevşemiş değildi. Dolayısıyla şimdi hidrolik basıncı tam net oluyor. Ve ileriye dönük dediğim gibi kavramanın, işte mekatroniğin gövdesinin, özellikle yazın sıcaklarında bu içerideki elektronik kartlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunların ömrü olarak tamamen şu an müşterimiz önlemini aldı. Normal şartlarda 66.000 kilometreden bahsediyoruz. 2015 model bir araç. Normalde biliyorsunuz yaklaşık 150-200 bin olduğu zaman millet bu işlemlere baktırıyor. Şanzıman yağı da değişti. Mekatronik hala kafamızda soru işareti. Bunun içerisindeki yoğun bir renk de vardı zaten. Onları da temizledik. Müşterimiz kullanacak. Bizlere geri dönüş sağlar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Bizler de yorulduk artık. Mesai saatimiz de doldu. Geri dönüşe geçtik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese saygılar, sevgiler. Abone olmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Aynı şekilde beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.